Euphoria.
Selam Angels ailem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Hobişimizin yaptığı bağıştan bahsedeceğim. Afrika Tanzanya'da şiddet mağduru çocuklar için beş Mayıs Kore Çocuklar Günü anısına yüz milyon won bağış etti. Bağış Tanzanyalı çocuklara yönelik şiddeti sona erdirmek için kurulan One Stop Center kuruluşunu desteklemek için kullanacak. One Stop Center Tanzanya'da çocuklara yönelik şiddetle ilgili konulara danışmanlık, tedavi, hukuki destek ve kanıt toplamak için Green Umbrella Çocuk Vakfı tarafından kurulmuştur. Hobie'nin bu bağış hakkında yorumu. Dünyanın her bir yerinde pek çok insan Covid on dokuz nedeniyle güçlük çekiyor. Bu sıcak paylaşımın yurt içinde çocuklara olan geçmiş desteklerin ardından deniz aşırı yerlerdeki kör noktalarda yaşayan çocuklara da ulaşması umuduyla deniz aşırı ülkelerin çocuklarını destekliyoruz. Hobimiz, bir melek kanatsız melek, onu seviyorum. Video bu kadar, abone olup beni desteklemeyi unutmayın.